Ali abi adamlar indi bile.
Bak hepsi önce.
Biz birazcık geç kaldık.
Ne inmesi oğlum?
Biz.
Geç değil. Bak bakayım hepsi
Aşağı
Watch out!
paraşüt açtı
aşağı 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 Ali.
Marked a location.
arkaya düştü. Yok, aşağıya almayacağım. Direkt
Arkadaşlar hepiniz hoş
Watch out!
uzağa, direkt uzağa.
geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Oraya inersek içimizden geçiyorlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Onlar birbirine
Katliam.
Kanka ben
taplasın. Biz burayı alalım da.
indim bunları.
Bugün de katliamdayız abi.
Bilerek uzağa aldım.
Çok güzel, hemen sağ tarafa girdim.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Bak şimdi K98 aldım. Önüme gelene pompa.
Tamam,
Ben şuradan her
Biraz
ben de Uzi'yi
şeyimi toplayayım.
vuruş.
aldım abi. AUG'u da aldım.
Beyler benim loot tamamdır. Benim loot da tamam bu arada.
Benim lootum tamam, oynayabilirsin.
Ha, Ali abi adam var zannettim. Sen öyle bir anda sıkınca adam var zannettim.
Yok.
Marked a location.
Oyna abi.
Önümde adam var. Gördüm. Baygın.
Helal.
Ama yanına geldim hala karşıya bakıyor.
Burada adam var beyler.
Watch out!
Sıkıntı yok.
Yok yok, kili vurmasın yani, dikkat edin.
Help!
Bana sıkıyor.
Nice.
Aldım.
Loot alırken vurdum.
Ben aldım da oğlum.
Var daha devamı. Gel bana.
Bir dakika dur.
Molotov at gel oraya.
Geldim. Molotof attım, geliyorum, bekle. Bir mermisi değdi, canım bir kaldı.
Gel bana.
Ha benim kaskım yeleğim yok.
Tamam sıkıntı yok. Tuttu beni.
Geldim Ali abi. Yanındayım, sıkıntı yok.
Daha var bunun arkadaşı içeride.
<laughs>
Doğu girme içeri kalabalık.
Canı basayım içeriye Allah hemen.
Tamam.
I need
Ali
Bombalayacağız orayı.
consumables.
abi kitin yoksa sağlık çantası bıraktım
Gördüm gördüm. Nerede olduğunu gördüm.
Var.
direkt fulle.
Eyvallah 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 eyvallah.
Burada.
Marked a location.
Candayım.
Kaçtı içeriye doğru.
Geldim.
Aldım.
Helalsin.
Gonca. Gonca sen beni alabilir misin Gonca?
Arkada ses var. Arkaya doğru gidiyorum. Önümde.
Watch out!
Geldik. Geldik geldik geldik.
Kutu arkası. Kutu arkası.
Bomba pişirin abi. Bomba pişirin.
Bomba pişiriyorum.
Mola bomba pişirin ki
Bomba pişiriyorum. Bomba pişiriyorum.
yukarı oynayabilir.
Watch out!
Üstte bir tanesi.
Oh,
Pişir önünde bak. Bir Berkan üstü.
Help!
Lan.
Arka geldi. Pompalısı var dikkat et.
Aldım. Ben yukarıya aldım beyler.
Help! Watch out!
Oğlum sağlı sollar lan.
çok arada kaldım ya. Ben üstte bomba bekleteyim derken
Bomba pişiriyorum.
Geliyorum.
arkalandım ya.
Bomba pişiriyorum. Bomba pişiriyorum.
Ali geliyorum.
Aldım bir.
Bir tanesi de sağda kaldı. Sağda bir tanesi.
Tamam ona da molotof atacağım bekle.
Berkan abi ben kaldırmaya atlıyorum. Ölürsem direkt kaldırırım.
Mole atıyorum ona da.
Yok yok gel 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 gel.
Canı yok.
Bırak. Atlamasaydın keşke. Oğlum adamların kaldırması var.
Kaç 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 kaç.
Niye şey yapalım?
Nereye gidiyorsun Damla?
Awesome.
Nereye kaçacaksın acaba?
Ne bileyim Damla gidiyor uzaklara doğru.
Ben size geldim.
Abi böyle durumlarda
Böyle saplarlar adam.
Tamam geldim geldim yetiştim ya Berkan abi.
odaya girmeyin. Beyler böyle durumlarda odaya girmeyin. Bomba pişirin, molotof atın.
Bomba pişir abi. Kendi mecbur.
Aynen öyle. Bak ikisini de birini bombaya birini molotofa aldım.
Çok iyi darladım var ya adamları.
Tamam.
Vallahi.
Kaçamıyorlar da <laughs> kapıdan.
Hayır bir de biz arada kaldık. Gene darladık adamları Ali. Arada kaldık biz gene.
Hmm. Açıyorlar, eğim tutuyorlar, bekliyorlar. Böyle eğim tuttuklarında pişireceğim bombayı.
Aynen öyle.
Biri sıkacak böyle tarayacak, bombanın sesini almayacak. Ondan sonra pişir ama ya. Düğüm ağzında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yo istiyorsa yer değiştirsin. Biri bomba pişiriyor, öbürü de vursun. Zaten demin öyle yaptık ikimiz de.
Öyle. Bak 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 yattığı yere bak.
Tabii tabii.
Kalk lan yatağına yat.
Vallahi.
Bu ne alaka?
Beyler mit temiz gibi.
Bak.
Baş yedim ben. Yemedim.
Aldım Ali abi onu. Rahat ol, Molly'e gitti.
Adam var.
Marked a location.
Beyler adam var burada.
Bilemem.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Bir de doğru kaçıyor adam.
Helal.
Ne diyor?
Ah Gonca, ah Gonca. Gene bize yakalandın Gonca. En son 17 kişi vardı, kaldı 14.
Mit kaldırma.
Aa önümde biri, önümde önümde.
Mit, kal mit kaldırma yani şey.
Aa bot bot bot.
O yuvarlak yer var ya orada. O tarafta vardır.
Bayağı yedi benden. İki mermiye düşecek.
Lan takla.
Lan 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 lan. Lan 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 öldüm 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 ben öldüm galiba.
Çatıda adam var lan.
Watch out!
Ben galiba öldüm gençler.
Baygın.
Helal. Vallahi tezgaha düştüm ben.
Watch out!
Miyav. Nereden mermi yiyorum ben ya?
Bence de miyav.
Ali
Watch out!
Adam var.
Ben bir...
abi bak şurada adam var. Şu arka evde adam.
Aa drop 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 drop.
Help!
Tamam.
Abi ben nereden yiyorum ya? Birisi susturucuyla sıkıyor bana.
Help!
Bana bak bana bak bana bak.
Help!
Bak lan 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 lan.
Ali
Tamam.
Lan oğlum lan. Beyler kaldırmaya gitsin biri.
Bekle.
Beyler biri kaldırmaya gidebiliyor mu?
kaldırma.
Ali kendimizi finish atalım, kaldırmaya git.
Çabuk çabuk kaldırma. Bitirelim Ali sen kaldırmaya git hadi.
Koş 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 koş.
Yok yok dur.
Yok yok. Şey kaldıramazsın hepimizi birden. Kendimizi bitirelim.
Bitirin bitirin.
Ali.
Bunlar çok fena darlıyor.
Bitir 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 Mahmut bitir.
Bas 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 bas.
Sağa sola eğim açmışlar.
Aynen.
Ben gene lootumu atayım abi.
Benim de mermi yeme ihtimalim yüksek.
I'm recalling a teammate.
Ben yedim de ya.
Thanks.
Ben şimdi nerede öldüydüm abi?
Bak oyalıyorum onu.
Yedi biraz. Bekle, bomba pişiriyor.
Bitir bombayı.
Tamam, adam çıktı buraya.
Yedi abi bombayı.
Adam mı geliyor bir de? Evet adam geldi bir de. Arkamıza doğru.
Watch out.
Arkanda.
Helal.
Güzelsiniz.
Awesome.
Kaya bitti mi kayanın arkası?
Ali bana Ali Ali. Ali burada
Lan lan lan.
Watch out.
Ali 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 Ali.
Arka karşı var.
Watch out.
Ali.
Watch out.
Dikkat edin.
Ali.
Bir saniye.
Marked a location.
Ali.
Ali.
Watch
Düşman gördü
Oo.
out.
atıyorum baksana.
Ali.
Tamam dur, sakin ol, o vurmaz bizi.
Ölümde buluşacağız. Ali Kaplan. Ali Kaplan.
Aldım onu da Berkan abi. Rahatsın.
Ali Kaplan. Ölümde buluşacağız.
Tepe vardı.
Ali Kaplan.
Ha gördüm.
Oha.
Bombam yok, pişirirdim de.
Taşta kız.
Watch out.
Bende bomba var. Bende bomba var.
Marked a location.
Bir dakika ben geliyorum. Ali önümüzdeki kayda değil mi la bu?
Pişir abi, hasar da yedi o.
Headshot'a var.
Patladı. Patladı. Aa, bomba yetişmedi.
Tamam.
Çok da güzel atmıştım. Ali darla onu. Ben bir daha bomba pişireceğim. Çıktı orada. Helal.
Sevim. Bu kadar adamdan kaçamam ki Sevim.
Kaçamam, kurtulamam.
Yalnız o değil de Sevim'in planı çok güzeldi.
Tecavüz ederler tecavüz.
Direkt topuk. <laughs>
Aa.
Bu iki kişi nerede şimdi? İçeride adam.
Allah.
Abi yılanlıyorlardır.
Tecavüz ederler. Tecavüz.
Bu son 3 adım gibi eminim.
İçeride burada.
Ya arkalayacak ya yılanlayacak.
Biri öldü.
Bir tanesi de burada. Ayak sesini duydum.
Burada derken geldim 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 geldim. Geldim. Tek yakalamasın seni, geldim.
Ben yürüyerek geldim. Siz de artık arkadaşlar.
Ben burada ayak sesi duydum ama nereye saklandı?
Ben yürüyerek geldim.
Korktum oğlum, sen nereden çıktın?
<laughs>
Ha gördüm gördüm, gel gel burada.
<laughs>
Nerede lan?
Help!
No! Adam burada saklanmış.
Emir.
Değil mi? Bir ayak sesi duydum.
Sen kafayı yemişsin Emir. Emir sen kafayı yemişsin Emir.
Emir. Emir. <laughs>
Vallahi billahi ben diyecektim de kayıt değil diye demiyordum. Neyse ben de diyeyim. Emir s**tir. Harbi böyle oynuyorsan s**tir yani. Devam abi.
Korktum oğlum.
Vallahi vallahi ben de korktum.
Zıpladım vurdum da pompalı değmedi.
Aha, ben bak bana vurmadı, ben bile korktum dedim ne oluyor? Devam abi devam. Berkan duydun mu edilen küfürleri?
Piç kuruları ya.
Ya oğlum.
Beyler. Beyler dip dip oynayın ah ben diyecektim. Bak dip dip oynayın yemin ediyorum. Bitiren tavaya gelir. Yan yana oynayın.
Yok abi merak etme ya. Yanında koskoca sucuk ekmek var.
Marked a location.
Aldım burayı.
Yağlı mı? Bol yağlı.
Sağdan girin. Sağlı sollu.
Marked a location.
Aha.
Ben şu içeride adam var, dikkat edin.
Aldım ben silahımı.
Help!
Ulan oğlum niye kimse içeri gelmedi? Ya oğlum.
Ali arkandayım. Berkan direkt yanımıza geri gel.
Amına koyacağım şimdi sizi. Yanınızı diyeceğim şimdi ya. Niye gelmiyorsunuz biriniz benimle?
Yanımıza gel yanımıza. Hiç hile falan atlama.
Awesome.
Direkt yanımıza gel Berkan.
Thanks.
Bura gelmesin bence.
Yok yok zaten geleceğim ben.
Bence gelsin.
Ne
Ben ne zaman oğlum
Bizim
bir daha oyun.
başka yere atlamışım.
yanımızda daha güvenli. Demin ilk atladık diye öyle oldu.
Oğlum adam mısın lan? Niye bitirdin lan kahpe?
<laughs> Berkan tümünde adam var.
Bak şurada adam.
Watch out!
Adam değilim abi. Abi bitirdim ben.
Hala sövüyorlar ama. <laughs>
Tamam.
Geldim. Arkamı sıkıyor bir de.
Burası geldi.
Watch out!
Geldim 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 geldim.
İçeri. Blokladım burada burada burada. Lan blokladım bunu, vurun. Ya Diloş.
Oğlum şeyim yoktu.
Dilo'yu soktular mı Diloş? <laughs>
Affetmeyiz.
Kızı blokladım, beni bitiremiyor silah. Mermi değmiyor.
Vallahi.
Önünde.
Help!
Ay, ay aman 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 aman.
Oyna.
Aman aman aman. Pu pu. Aman aman.
Baydı.
Helalsin.
Helal. Kamşa bala mermi aldı.
Bir tane yedi o. Canı yok.
Eyvallah.
Mole attım. Diğer taraftan oyna.
Bizimkilere destek at. Bizimkilere destek at. Helal. Kim lan o yanan? Berkan yana yana yanıma geliyor.
Bekleyin uzağım.
Canım git bir dahakine dene.
Aldım ben seninkini. Burada adam var.
Marked a location.
Ben öyle arkalayamazsın bebeğim.
Şurada galiba.
Git bir daha dene.
Finish etme, finish etme.
Çabuk bana çabuk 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 çabuk.
Watch out!
Birisi burada. Birisi burada.
Watch out! Help!
Ha biri tepede.
Lan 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 lan.
Marked a location.
Her yerde adam var. Her yerde.
Adamı flashlamayın bak, bekleyin, acele etme.
Aldım. Ben bir vuran lavuğu aldım. Lavuk ya. Puta puta oyun oynuyor lavuk. Aldım onu. İntikamını aldı baba yiğitler.
Hadi bak oyun taktiğiniz çok yanlış Ali.
Hı?
Kanka burada hala kaldırması olan bir adam var. Bizim yanımıza gelsen kurtarırdık yanımızdan. Ölmezsin şu an.
Evet. Ya orada kargaşa da ölüyoruz ya.
Adam indi.
Aşağıda aşağıda.
Önüme adam atladı.
Ya
İki kişi.
Nereye indi lan? Geldim geldim geldim.
Yedi biraz.
vurun lan vurun lan. Lan bırak şu kaykayı lan oğlum.
Sen o yüzden gelmiyorsun Berkan işte. Karambolde finishliyorlar.
Berkan seni bir öpüyorum müsaadenle canım kardeşim. Hakkını helal et.
Vallahi Berkan abi gel, tam geldim bitirdi ya, arkandaydım.
Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Sana
Oğlum var ya bak arkadaşım olmasanız var ya gruptan başka bir yerden gelseniz var ya çok güzel söverim sizi biliyor musun?
I'm recalling a teammate.
Ali kaldırma, Ali kaldırma, Ali kaldırma, Ali kaldırma.
Thanks.
Ali niye kaldırıyorsun amına koyayım?
Kaldırdım maalesef.
Oğlum adamların kaldırma şey vardı ya. Temizledik orayı, sen buradan kaldırıyorsun.
Vallahi elimden geleni yaptım kral ama bitirdiler bu.
Geri git oğlum.
Ya Ali Doğu git şimdi.
<laughs> Burada şey var.
Elimden geleni yaptım diyorsun ama
Şey var burada.
I got supplies.
kaykaya basıyorsun oğlum. <laughs>
Hayır, adamın arkasına atladım işte.
Kaykay bırakırsan kaykay var.
Kay Lan niye atlıyorsun önümde zaten adam.
Oğlum yapı kredi ne lan? Adamın ismi yapı kredi. Yani direkt adamın üstüne koştum.
Kaykay var
Adam
Daha ne yapayım kardeşim?
kaykay.
zaten önümde.
Daha ne yapayım? Oo. Mami P90'ı bana mı bıraktın?
Ya
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
evet, sana bıraktım ya. Ben
Oo kastı bura.
Teşekkürler kardeşim.
P90 kullanamıyorum. Ateş ediyor mu etmiyor mu belli değil.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Sen bana ver ben.
Sen de niye buraya çağırdın beni oğlum?
Sen bana ver ben
P90 nasıl
Hiçbir şey yok
kullanırım.
oynayamıyor?
burada ya.
Dümdüz sıkacaksın.
Gel bir adam geldi lan.
Of of.
7 kişi oldu bura.
Geleceğim.
Bir mide bakalım adam var mı?
Basıyor. Mid kesin dolu da.
Aha.
Yukarı yukarı yukarı.
Yukarı aynen.
O yuvarlak olan yerdeler galiba.
Aynen.
Aşağıda da vardı. Bir de benim yanım var.
Var var. Senin yanın derken aslan kardeşim geldim sana. Lan lan lan.
Önümde.
Oo, oh, bana çok uzaktan biri attı. Bak şurada bir yerde herhalde adam.
Marked a location.
Hot Spring'de falan herhalde. Ha geldi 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 geldi.
Help!
Lan.
Nasıl tutturdun zıplayıp da burada.
Watch out!
Geldim. Ali'yi bitirtmeyin sakın. Ali'yi kaldırın, şu tarafa
Finishleyin onu.
Marked a location.
adam geldi.
Buldum.
Bitir onu, bitir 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 bitir.
O tarafa adam geldi. Gördüm gördüm
Helalsiniz.
Help!
adamı gördüm.
Ali.
Marked a location.
Dikkat et.
Adamı gördüm bekle.
Ali ben olmasam ben.
Geliyor.
Aldım.
Helalsiniz.
Al canım.
Candayım ben.
Tamam.
Oynayın alana. Kaskım yeleğim kırık direkt düşüyorum.
Oynayalım.
Akıllı.
Önümde. Önüm.
Watch out!
3 kişiler.
Tamam. Evdeler değil mi? Helal.
Oy.
Bir baygın.
Molly geliyor, Molly Molly Molly. Helal.
Limana yat.
Adriana Ulan oğlum. Kendi attığım molotofa yandım. Allah kahretsin. Tövbe estağfurullah.
Hello gölge.
Öbürü nereden sıktı? Oradan biri daha sıktı. O nereden sıktı?
Kulübe var mı?
Çatıda galiba.
Yok. Baygını çekin. Kendini kaldırmasın.
Benim yanımda bir yer daha. Kaçıyor ama.
Aa, önümde bir kişi var gördüm.
Gidiyor.
Nerede lan?
Taş arkası.
Watch out!
Dikkat et. Berko.
Onun bir arkadaşı daha vardı.
Cover'ım yok Berko, dikkat et. Şeyim yok. Support'um yok şu an.
Benim de yok, benim de yok, benim de yok. Nerede adam lan?
Nereye gitti lan o?
Moda girdi galiba.
Watch out!
Evet.
Tamam sal onu.
Gözükmemek için.
Tam orada.
Mod 7 kişi diyor. Yuh.
Hemen sprey atayım mı?
Bak. Tam işaretimde bak.
Oyna. 2 yıl. İlişkisinin şeyini mi yazmış?
Bir de kendini kaldırıyor utanmadan.
Rahatsız mısın oğlum?
Bir de kendini bir kaldırıyor utanmadan. Evet.
Bir tanesi aşağı gitmişti.
Geldi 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 geldi.
Tamam.
İkisi.
Geldim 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 geldim. Berkan abi yanındayım, geldim.
İkisi de orada mı?
Nerede?
Helal.
Help!
Tamam, sıkıntı yok. Ben kendimi kaldırıyorum. Sıkıntı yok.
Üstte.
Oo,
Marked a
Adam sola
oo, lavuk bana
location.
geçti.
nereden vuruyor?
Help!
Yapma be.
Bana bakın bana bakın bana bakın bana.
Help!
Arkanda var.
Aa, kendimi kaldıramadım. Şu arkadaki bana sıkıp sıkıp duruyor.
Arka var, arka önünüz var. Çok
Bir
Ben geldim sana.
uzaktan sıktı bana o lavuk.
kişi kaldı.
Tamam.
Lan niye ben sürekli ölüyorum ya?
Berko şeyin yoktu ya. Kayadan çıkma. O da alan öldü.
Ulan Kübra, ulan Kübra.
Kayadan çıkamadı.
Awesome.
O da adam öldü.
Thanks.
Koşa koşa çıktın mı?
We're the best.
Ulan Kübra.
Finişlerdi zaten gelene kadar.
Sen ne kutucu bir insansın lan.
We're the best.
Ne darladın bizi be Kübra. Ali, cover'ım.
Geldim sana. O adama çok vurdum, o gelemez.
İyiyim. Tamam.
Help!
Aa,
Bunları bas.
bırak Kar 98'i.
Ulan kımıldama lan.
Yok. Değil o yüzden.
Abi.
Lojistik.
Vay piçlere bak.
Diğer köşeden gitseydik keşke.
Help!
Burada burada burada.
Adam beni havada vurdu ya. Şansıma tüküreyim.
Vurur. Vurur.
<laughs>
Sen neredesin?
Gel bir de. Sen gel bir de kral. Cover'lı bir yere geç. Ali kaldırıyor mu? Ben kaldırırım. Fark ediyor. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Şeyin boşuna gitmesin.
Help!
Lan oha oha.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum oğlum.
Alırsın köşe. Sağ çıkmayın çıkmayın. Ama bomba yemeyin, dikkat et.
Baydım bir.
Aşağıda var. Kime sıkıyorsun sen ya?
Helal.
DP ile bizi darlıyorsun oradan.
Vallahi.
Bekle Doğu. Candayız.
Duydum duydum, ayrı oynama.
Ben loot yapıyorum lan. Yo, loot yapıyorum ben.
Aha. Lan. Ha, burada adam var.
Bekle.
Marked a location.
Tamam. Oradan çıkmış tamam. Loot yaparken sıktı ha.
Bomba geldi. Bombayı da atamıyor garibim.
Ha.
Ulan evet evet yukarıda yukarıda yukarıda.
Ben bu taraftan darlıyorum. Berkan. Varsa bomba molotof salın abi yukarı.
Ha yat aşağı.
Helal.
Dal dal bir şey olmaz. Dal dal dal.
Adam tam aşağı atlayacaktı.
Attı.
Köşeden zıplayayım derken aşağı zıpladı yanlış.
Ulan be. Alamadım. Çökemedim o loot'a.
Bak bak görmedik bunu bak.
Saklanmış mı oraya? Baygın mıydı?
Adam var.
Marked a
Adam var. Bir
Yok lan
location.
Sol,
AFK.
ayak sesi var.
sol geldi. Çektim bombayı. Bekle.
Birini aldım.
Vurdum bir tane.
Ceyda.
Oh yeah.
İşte Ceyda beni beklesene ya. Seninle bir sohbet edelim. Bir çay kahve bir şeyler.
Bu. Çok sahibi.
Patlatırım adamı. Affetmem. Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez.
Bu taraftan ateş ettiler ha, arkaya dikkat.
Tamam.
Doğu arkandayım.
Tamam.
Doğu yanlış yere gittim oğlum.
Ulan bir tane bile adam gözükmüyor ya.
Mid dolu diyordunuz. Mid'de yok mu?
Mid kaldırması.
Basıyor.
Tamam, birini aldım. Biri de burada.
Marked a location.
Adam kendini kaldırdı. Benim molotofuma tekrardan yandı. Mükemmel bir olay. Bitti. Ben biliyordum çünkü onun orada kendini kaldırdığını.
Adamların ortasına düştüm bir anda. Hızlı gittim.
Hayır.
Şeyle, kaykayla.
Benim baydığım adamın kaldırması vardı.
Kucağına düş.
Kendini kaldırdı. Tam nerede kaldırdığını biliyordum. O kalkıp aklındaki fikir beni vurmaktı. Bilerek açık gösterdim ben ona. Bayıldıktan sonra. Kendini kaldırdı. Molotov'u bir daha koydum. Bir daha yandı, kaldıramadı kendini. Ya Ali işte Battle IQ böyle bir şey.
Bu arkadan sıkanlar var.
Battle IQ böyle bir şey.
Arka taraf var.
Help!
Aha. Lan lan lan.
Watch out!
Geldik.
Ya biliyordum ya. Burada biliyordum. Berkan abi beni kaldırabilecek misin?
Ben kaldırıyorum. 10 saniye.
Hadi kaldır kaldır kaldır.
I'm recalling a
Yetiştim yetiştim.
Sen madem benim kardeşimi bitirdin, ben de seni seri finishlerim.
teammate.
Çakal.
Thanks.
Bir saniye yetiştim lan.
Ama şey, biri bana sıkıyordu.
Araba.
Biri bana sıkıyordu. O nerede? Siz aldınız mı onu?
Geldi ya. Önünde adam var.
Lan oğlum.
Ben mermiyi değiştirdi bir yerde.
Lan.
Dikkat et. MG var.
Bana açacak gösterecek o bir yerden abi, dikkat et.
Ha gördüm gördüm.
Oy. Hadi lan.
Yedi bir tane.
Hı.
Yanman lazım ama.
Adam burada oğlum.
Marked a location.
Eğim açtım oynuyorum.
Burası ya.
Gidiyor.
Arkasından bak, arkasından bak. Helal lan. Ellerinize sağlık.
We are number one. Awesome.
Erkeniz MG'n var raşla bari. Nerede kaçıyorsun sağa sola?
Kamil ne yapacağım?